Bugün size lekelerden bahsedeceğim. Yaz bitti, lekeleri kaldı. Güneş lekeleri, çiller koyulaştı. Belki melazması olanların melazması alevlendi. Hangi ürünleri kullanabiliriz ve genel olarak lekelerde neler yapıyoruz biz dermatologlar? Güzel bir review, yani derleme var. Leke ürünlerinin hepsinin verildiği. İşte burada görüyorsunuz. Ben de bilgisayarımdan görüyorum. Burada leke tedavileri genel olarak gruplanmış. Gördüğünüz gibi en önemli şey başlangıçta photoprotection dediği güneşten korunma. Neden? Çünkü güneş, her zaman söylüyorum, melanosit dediğimiz hücreleri aktive ediyor. O da pigmentasyon neden oluyor. Hastalarım geliyor. Hocam çok iyi korundum güneşten. Sürekli güneş kremi sürdüm ama yine de arttılar. Maalesef evet, yani güneş kremi sürmek çok önemli. Şapka takmak çok önemli. Ama yine de yazın işte o evden çıkıp arabaya giderken, belki evde cam kenarında oturduğumuz ve sürmediğimiz anda yine lekelerimiz koyulaşabiliyor. Denize giriyoruz, çıkıyoruz, o sırada bir kısmı akıyor. Belki yenileyemeyebiliyoruz. O sırada güneşte kalabiliyoruz. Güneşin özellikle çok yoğun olduğu işte Akdeniz, Ege gibi iklimlerde güneşten tamamen korunmak mümkün olmayabiliyor. O melazmalar, o güneş lekeleri, çiller artabiliyor. Peki neler yapabiliriz biz? İşte gördüğünüz, burada gördüğünüz ajanları kullanabiliyoruz. Burada neler var? En önemlisi korunmak dedik. Deri açıcı tedaviler, hidrokinon, retinoik asit, her zaman söylüyorum azelaik asitler, diğer likoris, glutatyon, kojik asit, arbutin gibi etken maddeler. Bunları sıkı takipçilerim, hani bu skincare ile ilgilenenler hepsi bilir. Onun dışında bizim uyguladığımız tedaviler var. Kimyasal peelingler, mikro iğnelemeler, lazer tedavileri var. Tabii bunların bazıları sadece dermatolog eşliğinde kullanılmalı. Mesela hidrokinon, Expigment olarak biliyorsunuz siz krem ismini. Daha önce belki kullandınız. Bunlar 3 aydan uzun kullanılmaması gerekiyor. Okranozis dediğimiz çok nadir olarak deride koyulaşmaya neden olabilecek bir yan etkileri bulunuyor uzun süre kullanıldığında. Bu yüzden bu ajanın dermatologla birlikte kullanılmasını öneriyoruz. Yine steroidler mutlaka dermatologla birlikte kullanılmalı. Uzun dönem kontrolsüz kullandığında deride incelme, kılcal damarlarda artış gibi yan etkileri olabiliyor. Yine burada tabii ki mikro iğneleme, lazer tedavileri ve kimyasal peelingler dermatologlar eşliğinde yapılmalı. Mutlaka lekenin tanısı öncelikle dermatologlarca konulmalı. Melazma mı, güneş lekesi mi, lekeye benzer işte ito, otanevüs gibi hastalıklar olabiliyor. Onlardan mı? Ondan sonra dermatoloğunuzla birlikte tedaviye başlanabilir. Yine buradaki retinoik asitlerin güçlü olanları çok irite edebiliyor. Söylüyorum, takipçilerim bilir. Yanma, batma, kızarıklık yapabiliyor. Yine bunların da ben çok güçlü olanların dermatolog eşliğinde kullanılmasını öneriyorum veya kullananlar varsa haftada 2 başlanılmasını, mercimek tanesini geçmeyin diyorum. Mutlaka üzerine nemlendirici sürün ve yavaş yavaş işte başta 3 günde bir, 4 günde bir, sonra 2 gecede bir gibi arttırın diyorum. Retinoik asitleri de kullanması alışma periyodu zor olabiliyor. İlk 2-3 hafta rahatsız edebiliyor cildi. Hatta akneler varsa biraz o akneleri belirginleştirebiliyor. Ciltte yaptığı eksfolyasyon etkisine bağlı. Eksfolyasyon yaparken ne yapıyor? İşte cilt yenilenmesini hızlandırıyor. Biraz daha belirgin hale gelebiliyor. Ama tabii 3. aydan sonra iyi etkilerini göstermeye başlıyor. Evet, bu ajanların hepsi için aynı şey geçerli arkadaşlar. Bütün leke tedavileri sabır istiyor. Hepsini mutlaka 3 ay en az düzenli kullanmak gerekiyor faydasını görmek için. Yine buradaki tedavilerle biz ne yapıyoruz? Hastanın lekesine göre, lekenin cinsine, yoğunluğuna, daha önce almış olduğu tedavilere göre bir planlama yapıyoruz. Daha şiddetli leke hastalığında medikal tedaviler başlayabiliyoruz. Retinoik asit, hidrokinon gibi ve bunlardan kombinasyon ürünlerini. Veya cilde hassassa azelaik asitle başlayabiliyoruz. Yine soyucu ajan ekleyebiliyoruz. Glikolik asitler biliyorsunuz eksfolyasyon yapıyor. Cildi yeniliyor. Böylece o üst tabakadaki melanin yükünü, yani pigmentasyonu azaltmış oluyor. Böylece hem etken maddenin daha iyi işlemesine sebep oluyor cildin alt katmanlarını, hem de lekenin bir kısmı aslında teorik olarak soyuldukça cilt yenilenmiş oluyor. Tabii ki burada bahsettiğimiz soyulmalar, glikolik asit, hani topikal ürünlerde, dermokozmetiklerde gözle görülür bir soyulma olmayacaktır. Böyle bir şey beklemiyoruz. Ama biz klinikte yüksek oranda yaptığımız asit tedavilerde bazen daha güçlü soymalar da yapabiliyoruz. Bunu neye göre karar veriyoruz? Öyküsüne göre hastanın ne kadar zamandır lekesi var, cilt tipine göre koyu tenli kişilerde daha yavaş yavaş daha düşük asitlerle gidiyoruz. Çünkü onlarda leke kalma riski de oluyor, tam tersi çok soymaya bağlı olarak. Bu şekilde ayarlıyoruz. Bazen kremlere, işlemleri kombine ediyoruz. Bazen sadece kremlerle deniyoruz. Yaz aylarında çok soyucu olmayan asitleri daha çok tercih ediyoruz. Azelaik asit, traneksamik asit, kojik asit gibi. Daha sonra kış geldiğinde daha güçlü tedavilere de geçebiliyoruz. Peki ne dedik? Yazın koyulaşan güneş lekeleri ve çiller. Daha evde kullanabileceğimiz, çok hassasiyet yaratma ihtimali düşük olan, her zaman söylüyorum herhangi bir ürün herhangi bir kişide hassasiyet yaratabilir ama demek istediğim hani çok da iritasyon gücü güçlü olmayan, evde kullanılabilecek ama leke açmaya da yardımcı piyasada neler var? Bugün onları anlatacağım. Evet, öncelikle Bioderma'nın Pigment Bio serisini anlatacağım. Foaming kremi var, Daily Care 50 SPF'i var, yani gündüz kremi var, güneş koruyuculu ve gece kremi var, Pigment Bio Night Renewer. Bu bir set. Yine bunun özel bölgede kararma yaşayanlar varsa, genital bölgede koltuk altında ise daha düşük oranda azelaik asit içeren Sensitive Areas, Pigment Bio Sensitive Areas diye bir farklı bir kremi de var. Şu an burada yok elimde. Şimdi ne yapıyor? Bu sette ne var? Yani temel olarak içerik etken madde olarak azelaik asit kullanılmış ve antioksidan olarak da C vitamini ve E vitamini. Bunlar ne sağlıyor? Azelaik asit eksfolyasyona yardımcı oluyor, cilt yenilenmesine.
Aynı zamanda melanin dediğimiz pigmentin, yani bu renklenmeyi sağlayan pigmenti üreten bir enzim var, tirozinaz diye. Onu bloke ederek pigment üretiminin önüne geçmek hedefleniyor. Foaming jelinde azelaik asite ek olarak sitrik asit de bulunuyor. Sitrik asit hem AHA hem BHA, yani bir alfa hidroksi asit ve beta hidroksi asit aynı zamanda. Bu da ne yapıyor sitrik asitle birlikte azelaik asit? Hem cildin yenilenmesini hızlandırıyor, leke oluşumunun azalmasına yardımcı oluyor ve aslında bir nevi eksfolyasyona da yardımcı oluyor. Aynı zamanda ilginç olarak bu üreticiler haftada 1-2 bunu maske olarak da yapılabileceğini söyleniyor. Yani bir süre yüzünüzde bekletebilirsiniz 5-10 dakika, ondan sonra yıkayabilirsiniz deniyor. Tabii hassasiyet yapmazsa belki yüzün küçük bir alanını öncelikle deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi azelaik asit genelde nazik bir asittir. Bizim roza kızarıklık tedavisinde bile kullandığımız bir asittir. Bu yıkama jeli. Gündüz kremi Pigment Bio'nun 50 SPF içeriyor. İçinde 10 binde bir oranda azelaik asit var. Yine C vitamini ve E vitamini var. Antioksidanlar da her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Yine onlar da tirozinaz enzimini bloke ediyorlar. Cilde aydınlık ve ışıltılı bir görünüm veriyorlar. Aynı zamanda anti-agingler. Yine azelaik asitte, AHA'larda, glikolik asitte, dermis dediğimiz derin dokuları inerek kolajen artışını arttırıyor. Bunlar aynı zamanda tabii anti-aging etkileri de oluyor. Yine antioksidanlar da serbest radikaller dediğimiz cildi gün içinde kirletici etkenler. İşte hava kirliliği, sigara dumanları, cildimizde kalan artıklar gibi bunlar cildi aslında yaşlandırıcı oksidan dediğimiz etkenler. Antioksidanlar işte C, E vitamini gibi bunlarla savaşıyor gibi düşünebilirsiniz ve böylece serbest radikal üretilmesini engelliyorlar. Cilt yaşlanmasını da yavaşlatmış oluyorlar. Evet, bu şekilde kıvamı beyaz renkli, sürmesi kolay, dokusu akışkan ve ince, nemlilik hissi veriyor ama yağlı değil, yağlı bırakmıyor bu şekilde. Şöyle gösterebilirim. İçinde bunun aynı zamanda binde 2'de salisilik asit var. Salisilik asit de yine bir eksfolyan. Salisilik asit gündüz de kullanılabiliyor. Aynı zamanda salisilik asitin hatta güneş koruyucunun güneşten koruma etkisini arttırdığı söyleniyor. Yine salisilik asit de cilt pürüzlerini düzenlemek için, işte komedon oluşumunu engellemek için biliyorsunuz ve eksfolyasyon, cilt yenileyici amaçlı kullandığımız, sevdiğimiz bir asit. Akne oluşmasını engellenmesinde de yardımcı. Çünkü gözeneklerde keratin ve atık maddelerin birikimini engelliyor salisilik asit. Antioksidan C vitaminine ek olarak pigment biyo kompleksi, yani hepsi için söylüyorum, Night Renewer'da niasinamid de içeriyor. Niasinamid ne yapıyor? Niasinamidi biliyorsunuz seviyoruz. %5'e kadar etkili. %5'in üstünü bilmiyoruz. Yani %10 olmasını %5'ten daha iyi olduğu konusunda bir bilimsel araştırma kanıt yok. O yüzden %5'e kadar iyi diyoruz.
Hem cildin nemlenmesine yardımcı oluyor niasinamid, hem yine leke açmada yardımcı, hem antiinflamatuar, yani sakinleştir, sen sakin ol, kızarma <laughs> diyor cilde. Bizim istediğimiz bir şey aslında leke tedavisinde de. Yani çok kızarıklık yapmasını engelliyor ürünlerin. O yüzden birçok ürün aslında içine niasinamid katılıyor zaten. Gece kreminde ise yine daha yüksek oranda azelaik asit var. C vitamini, E vitamini ve niasinamid yine var. Elle temas etmemek için bu şekilde spatula ile kullanmak gerekiyor bu kremleri. Daha yüksek oranda azelaik asit var Night Renewer'da. C vitamini ve niasinamid var. O yüzden gece kullanılması planlanmış. İçinden spatulası çıkıyor. Biliyorsunuz biz bu kavanozlu kremlere çok el değmemesini istiyoruz. Daha uzun gidebilmesi için ve daha antisepsi kurallarını sağlayabilmek için. Evet, o yüzden spatulasını kullanmanızı öneririm. Evet, Pigment Bio serisi bu şekilde. Şimdi başka bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu da Vichy'nin B3 Dark Spot Serumu. B3 serumda serum formunda %5 niasinamid içeriyor ve %8 AHA içeriyor, glikolik asit. Yine vitamin CG içeriyor. Vitamin CG, vitamin C gibi etkileri olduğu söylenen laboratuvar çalışmalarında bir vitamin. Tabi burada stabilize olması için hani L-askorbik asit formunda değil, vitamin CG formunda içinde. Diğer ürünlerle birlikte daha stabilizasyonu, yani kararlılığı daha yüksek olsun diye vitamin CG kullanılmış. Niasinamid söylediğim gibi yine leke açma etkisinden dolayı burada kullanılmış ve sakinleştirme. Glikolik asit de soyucu etkisine bağlı, eksfolyan etkisine bağlı lekelerde azalma yapması bekleniyor. Yani sabah akşam kullanımı uygun. Sabah tabii ki üzerine güneş kremi sürmenizi öneriyoruz. %8 glikolik asit içerdiği için günlük kullanıma uygun. Hassas ciltlere uygun aslında formülize edilmiş. %5 niasinamidle o glikolik asitin yapabileceği hassasiyeti de azaltmak hedeflenebilmiş. Yine hassas ciltler öncelikle haftada 3 sadece gece deneyip sonra giderek giderek arttırıp gece ve gündüz bile kullanılabilir. Gündüz tabii ki üstüne güneş kremi sürülmeli. Düzenli kullanımda bütün ürünler için en az 3 ay kullanılmalı söylediğim gibi. Burada yine içine peptit de eklenmiş. Hani peptit eklenmesinin sebebi de hem cilde nem vermesi hem anti-aging etkinliğini de bir tık daha etkili hale getirmek. Yine glikolik asitle birlikte daha derin dokulara peptitlerin emilmesini sağlamak. Evet, göstereyim bunun kıvamını. Bu serum formunda. Tabii serum formunda olduğu için üzerine ben bir nemlendirici sürülmesini de öneririm. Zaten gündüz güneş kremi sürülecek üzerine. Bu şekilde çok kolay emilimi. Ağırlık yapmıyor, yağlı değil, çok kolay sürülüyor. Suya yakın bir şeyi var. Sudan biraz yoğun. Çok kolay. Üstüne tabii gece ben nemlendirici de öneririm. Özellikle kuru ve çok kuru ciltler için mutlaka yağlı ciltlere de buna uygun. Yani cilt yapılarına uygun bir nemlendirici önemli. Non-komedojik yağlı ciltler için uygun olan bir nemlendirici öneririm. Bu formülizasyon yine hassas ciltlerin de kullanılması için aslında yapılmış. Dediğim gibi deneyerek Yavaş yavaş rutininize sokabilirsiniz bunu da. Ben melazma için ayrıca bir güneş koruyucusu tavsiyesi vereceğim. Melazma farklı bir leke hastalığı. Altta yatan işte inflamasyon, damar artışının olduğu, östrojenle tetiklenebilen gebelikte doğum kontrol haplarıyla daha böyle yazları nüksetmeye meyilli maske leke denilen farklı bir leke. Burada güneş koruyucusu olarak bu lekelenme tipinde ek olarak mavi ışık korumasının önemini bahsetmek istiyorum. Bir biliyorsunuz ultraviyoleler var. Bizim nasıl kullandığımız SPF. İşte ultraviyole B'ye karşı korumayı gösteriyor. Ultraviyole B biz biliyoruz ki yapılan araştırmalarda güneşin leke yapıcı ışınları ultraviyole B. Yine bu yeni nesil zaten güneş kremlerinde iyi dermokozmetik markaların hepsinde artık UVA dediğimiz ultraviyole ABC var biliyorsunuz. Ultraviyolenin diğer ışınına karşı da koruma faktörü var içinde. O da kolajen kırıkları ve yaşlanmayı hızlandırıcı güneş ışını segmenti, güneş ışını formu, dalga boyu diyebiliriz. Şimdi bir de tabii bunlar haricinde %95 görünür ışıklar var. Gözümüzle gördüğümüz ışıklar var. Dünyaya düşen ışınların büyük bölümü aslında görünür ışık zaten. Şimdi araştırmacılar şunu bulmuş. Melazma bu görünür ışıkların içindeki mavi ışığa karşı da artabiliyor. Mavi ışığın melanosit dediğimiz hücreleri tetikleyip melanin yapımını arttırdığı bulunmuş. Yani pigmentasyonu arttırdığı bulunmuş. Bu nedenle melazma için olan güneş koruyucularının artık mavi ışık korumalı olması gerektiği öneriliyor. Melazma için söylüyorum. Çiller için söylemiyorum veya diğer güneş lekeleri için. Şimdi bunun için özel güneş kremleri var. Üzerlerinde artık yazıyor mavi ışık korumalı diye. Mesela Bioderma'nın Photoderm M var. M zaten melazmadan geliyor. Bunun içinde aynı zamanda glabridin de var. Glabridin de yine renk açmaya yardımcı bir etken madde. Mavi ışık koruması var. Mavi ışık korumasını veren demir oksit bu kremlerde. Bunun renkli ama renkli olması avantajlı. Koruyuculuk anlamında da, renk tonu eşitleme anlamında da. Kıvamını yoğun, evet, ama yoğun olması da bence avantajlı. Daha yoğun bir kapatıcılığa sahip. Hem melazma hastasını kapatmaya yardımcı hem de kalın bir tabaka sürmek güneşten korumaya da daha yardımcı olduğu için melazma hastaları için öneririm Bioderma M'yi. Tabii bu benim cildime biraz koyu kaldı. Bu golden formu çünkü. Bunun light'ı var. İki rengi var. Light var, golden var. Cilt renginize göre seçebilirsiniz. Light'ı daha açık, daha orta ve açık tenlilere uygun. Bu da daha koyu esmerlere olabilir golden'ı. Evet, lekelerle ilgili diğer piyasadaki içerikleri anlattığım videoma buradan ulaşabilirsiniz. Yine leke tipleriyle ilgili olan videoma buradan ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.